Aylardır toplu sözleşme yapmak için
Türkiye Kamu Sen Kütahya İl Temsilcisi Mehmet Karabekir, Toplu Sözleşme Kanunu'nu çıkarmayan hükümet, zam yapmadığı her ay için yüzde bir ilave telafi artışı yapmalıdır dedi. Türkiye Kamu Sen Kütahya İl Temsilcisi Mehmet Karabekir, aylardır toplu sözleşme yapmak için ilgili kanun düzenlemesinin mecliste görüşülmesini bekleyen kamu çalışanları iki bin on iki yılına zamsız maaşla giriyor. Bu durumun sorumlusunun hükümet olduğuna dikkat çeken Karabekir şöyle konuştu. Kamu görevlilerinin iki bin on iki yılı maaş artışları hala belirlenmemiştir. Memurlarımız elektrik, doğalgaz, benzin, tüp ve zorunlu tüketim kalemlerine yapılan zamlar nedeniyle eriyen maaşlarının yükseltilmesini, yaşadıkları mağduriyetlerin giderilmesini beklemektedir. Anayasaya göre memurların maaş artışları toplu sözleşme ile belirlenecektir. Hükümet ise toplu sözleşme masasını kurmamakta ayak diremekte, kamu görevlilerimizi, emeklilerimiz ve dört C'li çalışanlarımızı kaderiyle baş başa bırakmaktadır. Memurlara toplu sözleşme hakkı getiren anayasa değişikliğinin üzerinden tam on altı ay geçmiştir. Ancak hala toplu sözleşmenin nasıl yapılacağına dair kanun tasarısı ortada yoktur. Üçlü Danışma Kurulu çerçevesinde yapılan müzakereler çöpe atılmış, Bakanlar Kurulu'nda görüşülen taslağın akıbeti bir muamma olarak kalmıştır. Bütün bunların ötesinde iki bin on bir yılı enflasyonu yüzde on nokta kırk beş olurken memur ve emekli maaşlarına yapılan artış kümülatif olarak yüzde sekiz nokta iki, ortalamada ise yüzde altı nokta bir olmuştur. Dolayısıyla memur maaşları iki bin on bir yılında aylık ortalama yüzde dört nokta üç erimiştir. iki bin on yılı Eylül ayından beri toplu sözleşme masasını oluşturmayan hükümet, iki bin on bir yılı boyunca maaşların erimesini yalnızca izlemiş ve bilindik açıklamalarla günü kurtarma yolunu seçmiştir. Şimdi ise tarihinde ilk defa memurlarımız yeni yıla maaş zammı alamadan başlayacaktır. Bu durumun bir tek sorumlusu vardır, o da toplu sözleşme kanununu çıkarmayan hükümettir açıklamasında bulundu.
şimdi ise tarihinde ilk defa memurlarımız yeni yıla maaş zammı alamadan başlayacaktır. Bu durumun bir tek sorumlusu vardır. O da toplu sözleşme kanunu çıkarmayan hükümettir.